Evet arkadaşlar, şimdi Papağan ve Hindi masalını okuyacağız. Güzel bir yaz sabahı Nasrettin Hoca dışarıdan gelen çocuk sesleriyle uyanmış. Bu erken saatte çocukların neden dışarıda olduğunu merak etmiş. Pencereyi açmış. Mahallenin tüm çocukları ellerinde uçurtmalarla gölün yakınlarındaki tepeye doğru koşuyorlarmış. Çocukların bu mutlu hali hocayı keyiflendirmiş. Hanımına bugün kahvaltımızı bahçede yapalım demiş. Yalnız evde birkaç eksik var. Ben kahvaltıyı hazırlarken pazara çıksan ne iyi olur demiş hanıma. Nasrettin Hoca tamam ben de birazcık hava almış olurum deyip pazara doğru yola koyulmuş. Hava çok güzelmiş. Güneş yavaş yavaş yükseliyormuş. Sıcaklık gittikçe artıyormuş. Nasrettin Hoca terlemeye başlamış. Derken bir çeşme görmüş. Koşmuş çeşmeden kana kana su içmiş. Serinlemiş. Sonra pazara girmiş. Hanımının istediği sebzeleri almak için tezgahları gezmeye başlamış. Domates, salatalık, biber, patates, soğan almış. Sonra yeşillik tezgahına gitmiş. Oradan da marul ve maydanoz almış. Aldıklarının parasını öderken burnuna mis gibi bir şeftali kokusu gelmiş. Kokunun geldiği tezgaha doğru yürümüş. Çeşit çeşit yaz meyveleriyle dolu tezgahtan 1 kilo şeftali almış. Sonra bakmış karpuz yeşil yeşil çok güzel görünüyor. Canı karpuz istemiş. Bir tane karpuz almış. Pazarcı kavun da vereyim hocam ne demiş. Hocam demiş. Nasrettin Hoca hadi bir tane kavun vermiş. Aldıklarının parasını ödemiş. Tam tezgahdan ayrılırken gözü diğer meyvelere ilişmiş. Onlar da çok lezzetli görünüyormuş. Salkım salkım üzümler, turuncu kayısılar hocaya sanki bizi de al, bizi de al diyormuş. Nasrettin Hoca pazarcıya sen en iyisi hepsinden ver demiş. Adam bir torbaya hemen meyvelerden birkaç tane koymuş. Hazırladığı torbayı hocaya uzatmış. Nasrettin Hoca aldıklarının parasını ödemiş. Pazarcıya teşekkür ederek oradan ayrılmış.
Pazarın sonuna doğru yürümeye başlamış. Yürürken kış meyveleri de pek güzel olur, onların yeri bir başka diye düşünmüş. Portakal, mandalina, eyva, ayva, nar kim sevmez ki onları. Hoca bunları düşünürken ileride bir kalabalık görmüş. Merak edip oraya doğru yürümüş. Kalabalığın ortasında bir adam elindeki 50 kuşu akçeye satıyormuş. Hoca bu fiyata çok şaşırmış. Adama tavuk bile 5 akçayken şu kadarcık kuş için niye 50 akçe istiyorsun diye sormuş. Adam hocam bu senin bildiğin kuşlardan değil demiş. Hoca nasıl kuşmuş bu diye sormuş. Adam papağan hocam demiş. Konuşuyor, 50 akçe onun için az bile. Nasrettin Hoca bunu duyunca hemen eve koşmuş. Pazardan aldığı eşyaları mutfağa bırakmış. Kümesteki hindiyi aldığı gibi alelacele evden çıkmış. Hanımı arkasından hani bahçede kahvaltı yapacaktık diye seslenmiş. Hoca acele işim çıktı hanım, kusura bakma, kısmetse yarın yaparız demiş ve pazara doğru koşmuş. Pazarda vardığında papağan satan adamın karşısına geçmiş. Hindiyi göstererek bağırmaya başlamış. Benim 100 kuşum 100 akçe benim. Kuşum 100 akçe. Papağan satan adam şaşırmış. Nasrettin Hoca'ya sormuş. Hocam hiç hindi 100 akçe eder mi? Eder tabi demiş Nasrettin Hoca, papağan 50 akçe ediyor ya. İyi ama papağan konuşuyor demiş adam. Nasrettin Hoca hemen cevap vermiş. Papağan konuşuyorsa hindi de düşünüyor. Adam şaşkın şaşkın bakışını kaşımış. Hiçbir şey söyleyememiş. Masalımız burada bitti. Sonraki masalda görüşürüz.
Güle güle.